Ne yiyorsun? Ekmek. Sen ne yiyorsun Deniz? Çikolata mı yiyorsun? Emir. Emir. Dilanur ne yapıyorsun?
Dut toplamaya çalışıyorum.
Dut mu toplayacaksın? Yardımcı olayım mı?
Evet.
Al bakalım. Dur.
Ay.
Bakayım. Oo, dutlar da yetişmiş ha.
Nerede güldü?
Bak şurada bak.
Nerede?
Ah, evet, evet, evet.
Anne bekletemiyorum.
Bak, bak şurada bir tane var. Oo, kocaman. Al, çek. Çek. Ha.
Hemen buna dayanmadı.
Heh.
<laughs> Burada bir sürü var. Yok burada değil. Bu da değil. Ya. Aha anne buldum. Çok saklanıyorlar anne.
Hmm.
Anne. Anahtar. Ya abla değil ya abla abla.
Emir kuş kovalıyor. Aa.
Anne ya. Bunlar önlerde.
Ne yapıyorsun?
Abla bir daha yapmayacağım, özür dilerim. Bunu top. Abla bir daha yapmayacağım, özür dilerim. Bulalım mı? Bulalım. Ay bak burada çok güzel var ama bu olmamış.
Ha.
Ben bunu almayacağım.
Tamam, tamam. Hadi Emir'i yakalayalım, hadi. Koşun bakalım.
Gel buraya. Gel ben
Oo. Bakayım, bayağı da olmuş bunlar. Bayağı olmuş. Hı hı. Evet. Ne yapıyorsun sen? Kıvırcık Emir. Evet. Dışarıda hava çok güzel ve bütün çocuklar mutlu. Onlar mutlu olurken biz de mutluyuz. Sen Deniz, sen ne yapıyorsun? Dut mu topluyorsun? Hmm. Ömer dut yiyecek mi Ömer? Ömer dut yiyecek mi? Dut vereyim mi sana? Elin yetişmiyor mu? Gel yardımcı olayım sana. Al bakalım. Ha. Emir nerede? Kim abla diyor bu? Emir.
Güzel.
Emir kuş uçtu mu? Burada ne varmış? Aferin, kapağını kapattık. Bak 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 bahçemiz ne güzelmiş burada. Domatesler, patateslerimiz, soğanlarımız. Bu da gül ağacı ama gül yok. Deniz sen ne yapıyorsun Deniz? Biraz daha büyümen lazım. Elin yetişsin diye. Zıpla bakayım. Zıpla. Belki elin yetişir. Zıpla. Bir, iki, üç. Oo, oo. <laughs> Aa, kuş gelmiş bak kuş. Ha. Evet. Aferin sana. Aa, burada çok güzelleri var.
Anne.
Al Deniz. Deniz al. Emir. Emir. Emir hadi artık eve gidelim. Geç oldu. Bana bak Emir. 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 <laughs> İstemiyor mu? Hadi eve gidelim. Hadi eve gidelim. <laughs> Bak kuş. Bak kuş geldi Emir. Bak kuş geldi bak. Kuş. Aa, ne güzel kuşmuş. Hani kuş? Kuş nerede? Orada mı? Ha, geldi geldi. Gel gel geldi. Uçtu gitti. Hadi biz de evimize gidelim. O da evine gitti. Biz de evimize gidelim. Ver elini. Elini ver. Hadi. Emir. Emir. Oğlum akşam oldu, eve gidelim. Ha? Tut elimi. Tut elimi tut. Hadi. Gidiyoruz. Yavaş düşecek.
Hocam anne.
Hı. Deniz düşecek ha. Emir. Emir evimize gidelim. Emir eve gidelim mi oğlum? Hadi.
Ay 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 anne. Anne.
Dandini dandini destana, danalar girmiş bostana.
Anne.
Kov bostancı danayı, yemesin lahanayı. E, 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 e. E, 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 e. Emir uykun mu geldi? Hadi uyu annem hadi. Hadi sen de uyu. Bak abla da uyuyor. E, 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 e. Hadi ablası. E. Tamam hadi Emir sen gel o zaman. Gel. Gel buraya. Hadi. Gel seni bir uyutayım. Hadi aferin sana. E, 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 e. Dandini dandini destana, danalar girmiş bostana. Kov bostancı danayı, yemesin lahanayı. E, e, dandini dandini destana. Emir. Hadi rast. E, e, e. E, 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 e.
Allah.